Ne diyeyim? Heh, bak karpuz dedim mi koyu sarı alacak. Tamam. Tabii bildiğim bu. Şunu da aklımdan geçiyor da. Bir de şu.
Bunlar daha büyük. Gel bak gel.
Bence bunu alalım. He? Koyu sarı alırsın. Her karpuz için geçerli. Bazılarında beyaz oluyor. Mesela bu iyi değil. O iyi geliyor bana. Bence bu iyi. Bunu alalım. Ya bu iyi. Bu iyi, evet, bak benim şeyimden iyi. Kötü bu zaten. Bu da iyi. Evet, bu da iyi. Ha, oralar. Oraya nasıl gitti? Bak şu iyi, şu. Hangisini alacağız? <laughs> Yani çoğu iyi aslında. Başka ne diyeyim? Bunu bayağı bir sarı ama yeşillik de o yüzden kötü oldu. Bir de buna bak. Buna hiç bak. Bayağı şey ya. Zarar bile görmüş, kötü. Vallahi. Bir dakika geçti. Tamam, bu da kötü. Hangisini alacağız? Bu da iyi. Bak. Hı, seçtik. Bunu seçtik.
Tamam.
Ne diyeyim? Ne? Ne bana öğret bunu. Abone olun, beğenin. Tamam, sarı.
Ya.